Çünkü ben orada şampiyonluk da yaşadım futbolcuyken. En son şampiyonluğu zaten. Bir daha Süper Lig'e çıkamadı bizden sonra, Allah kahretsin ki maalesef.
Evet.
Siz Süper Lig'e çıktı kadro vardınız.
Ve vardık biz beraber, çok güzel bir takımımız vardı rahmetli Turgutlar'da olmak üzere dahil.
Takım kaptanıydı.
Ee, takip ediyorum tabii. En son yıllar sonra bir transfer tahtası açıldı.
Evet.
İnanılmaz bir Karşıyaka hamlesi görmek istedik. İnanılmaz bir Karşıyaka potansiyeli oluşabileceğini biliyorum. O seyirci dünyanın hangi yerinde var çok merak ediyorum.
Evet.
O seyirciye bu takımdan daha farklı bir takım sunulabilirdi diye düşünüyorum. Yani kimse yanlış anlamasın beni.
Doğru.
Ne olur oyuncu grubunun ben eleştiri yapmak adına söylemiyorum ama Karşıyaka ismine, Karşıyaka markasına o şehre uçarak gelecek daha çok büyük isimler vardı.
Oyuncu var.
Karşıyaka takımının e, sıradan bir oyuncunun forma giymesini ben kabullenemiyorum açıkçası. Sıradan mıdır değil midir onu tartışmıyorum. Ben sadece ortaya bırakıyorum. Artık üzerinden kim bir şeyleri alırsa alsın ama Karşıyaka takımı öyle bir takım yapmalıydı ki, kaldı ki transfer tahtası açılmış. Benim çok sevdiğim başkan gelmiş, çok değer verdiğim bir başkan gelmiş ve o başkan üzerinden çok ciddi bir yönetim kurulu oluşmuş. Harika bir yönetim kurulu. Belki de hem medyanın hem de ekonominin en yüksek olduğu bir grup ki sen bu, çok daha iyi bilirsin sevgili Can bu grubu.
Evet.
Ve bu grup şampiyonluğu şu anda e, alıp başını gitmesi gereken bir grup.
Evet. Hepimiz öyle bekliyorduk.
Evet, öyle bir gruptu ama maalesef ben e, karşılığını bulamadığını düşünüyorum o emeğinin, o verilen çabanın. Ama transferden midir? Ama e, neden kaynaklandığını çok irdelemek de istemiyorum.